Bir varmış da bir yokmuş.
Merhaba, ben Beril Cüre. AĞDACI İlkokulu'nda okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Bugün öğretmenim için altın yumurtlayan tavuğu anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Çok güzel bir köy varmış. Orada bir de fakir bir adam varmış. Onun çok sevdiği bir tane de tavuğu varmış. Onu her gün başına okşar ve onu övermiş. Tavuk da ona her gün bir altın yumurta verirmiş. Adam da bunu şehre gider satarmış. Kuyumcuya satarmış. Adam gittikçe zenginleşmeye başlamış. Emek vermeden para kazandığı için de artık bu tavuğunun başını bile okşamaz olmuş. Sonra adam bir gün düşünmüş. Acaba bir günde sadece bir yumurta yerine binlerce yumurtam olsa nasıl olur diye düşünmüş. Bir sabah eline bıçağı alıp kümese girmiş. Altın yumurtlayan tavuk da bunu anlamış ve kaçmaya çalışmış. Ama fakir adam onu yakalamış ve içini kesmiş. Ama bir de ne görsün? İçinde ne altın yumurta var ne de altın. Adam hem yumurtasından hem parasından hem de tavuğundan olmuş. Ama ne yapsın? Artık olan olmuş zaten. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatan yani benim başıma, biri masalı dinleyen yani sizin başınıza, bir de bizim rahmetli tavuğun başına.